İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Endeksin analiziyle başlayalım çünkü endeksin gidişatı hisseleri de oldukça fazla etkiliyor. Şimdi sevgili dostlar, an itibariyle 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın altında geçirdiğimiz 3. günü de tamamladık. Yani haftayı 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın altında kapattık. 5 günlük ortalamamız burada 8922 iken 8 günlük ortalamamız yaklaşık 8959 TL seviyeleri gibi. Şimdi sevgili dostlar, burada bakın bizim bir dip olma hedefimiz vardı. Geçtiğimiz günde demiştim ben 8730'lar, burada sanki bir ikinci kez şuraya doğru bir hareket getirebilir ve belki burada bir ikili dip hareketi görebiliriz. Mesela sevgili dostlar, ilk seçimden önce, yani geçen yılki seçimden önce de borsada biz bir düşüş görmüştük ve seçimden sonra, hatta seçime yaklaşırken bu yükseliş hareketleri başlamıştı. Zaten seçimden sonra da büyük bir rally yaşadık. Bunu da hatırlıyorsunuzdur. Şimdi ben borsada açıkçası çok büyük düşüşler geleceğini düşünmüyorum. Evet, temel tarafta bazı kötü gelişmeler var. Yani birçok şirket kendi sahip olduğu hisseleri vesaire satıyor. Kar alımı yapıyor. Hani bunları görüyoruz bazı hisselerde, ancak burada ben çok da fazla aşağı gideceğimizi TL bazlı düşünmeyen taraftayım. Şimdi haftalık grafiğe bir gelelim. Haftalık grafikte de önemli bir seviyemiz vardı sevgili dostlar. Bakın 8 haftalık ortalama. Şimdi 5 haftalık ortalamanın altına geçmişti dün. 8 haftalık ortalamanın da altına artık bakın haftalık kapanışı burada yaptık ki 8 haftalık ortalama 8866. Bunun üstüne çıkmadığımız sürece yeni bir yükseliş trendinin ben yaşanacağını düşünmüyorum. Bunun altında ne olur? Ya yatay bir gidiş olur. Burada hisse böyle bir yatay gider. Ya da düzeltmesi biraz derinleşebilir 8500'lere doğru ya da dediğim gibi 8735'lere doğru, orada kırılırsa 8562'lere doğru bir düzeltme derinleşmesi olabilir. Ama dediğim gibi uzun vadeli baktığımızda, genel gidişata baktığımızda ben çok da karamsar tarafta değilim. Tabii ki bazı hisselerde karamsar taraftayım. Bunu söylüyorum zaten. Analizlerimde de yer veriyorum. Ama ben borsanın genel gidişatı açısından bakarsak çok da kısa vadeli değil ama en azından orta vadeli olarak güzel bir gidişatın bizi beklediğini düşünüyorum. Yani iyi hissede olanlar, sağlam hissede olanlar, spek hisselerde olmayanlar için ben borsanın gidişatının iyi olacağını düşünüyorum. Bir de şunu söyleyelim sevgili dostlar. Sanki artık borsada daha iyi hisselerin önü açılıyormuş.
Daha küçük spekülasyon üzerinden manipülasyonlarla ilerleyen hisselerin önü biraz kapanıyormuş gibi geliyor bana. Yani seçtiğimiz mal iyi bir mal olmalı. Hangi malın yatırımcısı olacaksak onu iyi seçmeliyiz. Yani pazardaki Mehmet'in, işte kuaför Necmi'nin ya da herhangi birinin söylediği hisse değil, analizleri güzel yapılmış, her şirketin ne olduğunu bildiğin hisselere yatırım yapman burada sanki biraz daha fazla değer kazanacakmış gibi duruyor sevgili dostum. Bir de indikatör tarafına bakalım. İndikatöre baktığımızda bakın zaten dün satıcılar alıcıların üstüne geçmişlerdi. Öyle devam ediyorlar. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafiğe baktığımız zaman hala bakın arada çok bir fark yok. Yani hala alıcılar orta vadede yukarıdalar. İşte o yüzden diyorum. Aslında orta vadeli baktığımız zaman ben çok fazla negatif olduğumuzu düşünmüyorum ama kısa vadeli indikatörde de az evvel gördüm günlük grafikte. Zaten satıcıların iştahı alıcıların iştahından çok fazla, daha fazla ama çok da fazla değil. Onu söyleyeyim. Yani müthiş bir fark yok. Günlüğe baktığımızda tekrar günlüğe alıyorum. Bakın inanılmaz bir iştah farkı da yok burada. Evet, alıcılar aşağı gidiyor, satıcılar yukarı gidiyor ama henüz bir uçurum yok. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Mesela şurada bir uçurum var. Ekim ayında, işte Kasım ayına kadar ya da işte Ocak ayına kadar. Burada satıcılar daha baskın. Ama şu an öyle bir grafiğimizin olduğunu söyleyemeyiz. Şimdi BIST dolar tarafına bakalım. BIST dolar grafiğinde de artık bakın yükselen trendimiz bizim için zaten son bulmuştu. Burada bütün hareketli ortalamaları, benim için önemli olan bütün hareketli ortalamaların altındayız. Fiyat aşağı doğru gidiyor. Bizi karşılayabilecek ilk destek 272 dolar seviyesi. Yani 274 dolardan 272 dolara gitmek beni şaşırtmaz. Hatta ve hatta ben haftanın başında ne dedim? Şu 260'lara doğru bir geri çekilme olursa ben burayı değerlendiririm dedim. Yani yapmam gerekeni yaparım dedim ama ben kimseye al ya da sat tavsiyesi zaten vermem. Bunu biliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi burada haftalık grafiğe ben bir tekrar geçmek istiyorum. Bakın haftalık grafikte şurada bir gap vardı. Bakın şuradaki gap'in artık net bir şekilde dolduğunu görebiliyoruz. Bu gap doldurma hareketini bakın şurada da yapmıştı. Temmuz ayında da yapmıştı. Bakın şurada bir gap oluştu Temmuz ayında. Sonra geliyor bakın 30 Ekim 2023 haftasında bu gap'i dolduracak bir hareket yapıyor. O yüzden diyorum bakın kimileri inanmıyor. Çok da umurumda değil açıkçası ama gap'ler arkadaşlar büyük oranda kapanıyorlar. Açık ve net. Yani büyük oranda kapanıyor. Ve dolayısıyla bakın buradaki gap'in de kapanması bence sağlık açısından dolar bazlı grafikte iyi. Buradan desteğe doğru bir hareket dediğim gibi beni çok da şaşırtmayacaktır. Şimdi sevgili dostlar hisselerimize bakalım. Ama bu arada videonun ilerleyen dakikalarında elektrik hisseleriyle alakalı da bir analiz yapacağım. Elektrik endeksiyle alakalı da bir analiz yapacağım. Orayı da kaçırmamanı tavsiye ediyorum. Şimdi REEDR'a bakalım. REEDR'a baktığımız zaman bakın gün içerisinde 8 ve 5 günlük hareketli ortalamasını yukarı zorlamış. Şu mavi ve kırmızı ile gördüğümüz, ancak kalıcı olamamış. Hatta ve hatta bakın şu alçalan trendi de, şu alçalan kanalın da üstüne çıkmaya çalışmış. Hatta saatliği açalım. Bakın saatlikte daha net görürüz burayı. Bakın şurada hatta 4 saatlik bir kapanış da vermiş. Yani burada bir teşebbüs var. İşte REEDR'da beklememiz gereken şey bu. Bakın burası teşebbüste kaldı. Eğer ki günlük kapanışı da şu seviyenin üstünde yapsaydı, yani şu ikinci barda, şu yeşilden sonraki şu kırmızı, büyük kırmızı bakın. Yani %6'lık bir kırmızı yaşanmış burada son kapanışa yakın. Bu da şuralarda olsaydı o zaman diyebilirdik ki artık REEDR sanki yavaş yavaş toparlanmaya başlıyormuş gibi. Niye? O zaman hem 5 günlüğün üstüne çıkar, hem 8 günlüğün üstüne çıkar, hem de şu alçalan trendin zaten üstüne çıkardı. Ama bakın buradan da net bir satış dalgası yediğini REEDR'ın görebiliyoruz. Hala alıcılar biraz daha iştahlı ama iştahları gittikçe azalıyor. Bu arada satıcıların da çok iştahlı olduğunu söyleyemiyoruz sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. FONET. Bakalım FONET ne yapmış? Evet sevgili dostlar, bir taban hareket daha. Bana Fonet'e bir daha bak istersen. İşte yanıldın hocam diye bana sosyal medyadan yazanlar vardı. Mesele burada yanılmak değil. Ben zaten bir tahminde bulunmuyorum ki. Benim söylediğim şey şu. Güvenli seviyenin üstünde miyiz, değil miyiz? Benim söylediğim ve genel trendle alakalı söylediklerim dışında ben herhangi bir yarın şöyle olur, yarın böyle olur üfürükçü değilim. Açıkçası açık açık söyleyelim. Yani YouTube'da benim gibi çok az kanal var. YouTube'da benim gibi olmayan çok kanal var. Çok fazla izlenen çok kanal var. Ama burada üfürükçülük yapılıyor arkadaşlar. Yani bir hisse her gün mü yükselir analizi yapılır ya? Bugün açtım, üşenmedim, baktım. Gerçekten biraz zaman geçireyim dedim. Açtım, birçok kanalı izledim. Hepsi mi üfürükçü olur? Bakın sevgili dostlar, burada ciddi anlamda bir sömürü var. FONET uçacak, FONET kaçacak. Daha dün yazmış ya. Hani şu fiyat 5 ve 8'in altındayken, bu kadar riskli bir alandayken bunu nasıl söyleyebilir? Yani açık ve net. 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalar 35.76 ile 37, buraların üstüne çıkmazsak kısa vadede sevgili dostlar bir toparlanma gelemez. Açık ve net. Sen gün içi tradersan, ki Fonet'te de gün içi traderlık yapılmıyor. Yani açıldığı gibi alım satıma kapanıyor. Yani elinde var olan da satamıyor. Almak isteyen de zaten aldığımı zarar ediyor. Böyle bir sıkıntımız var FONET tarafında. Haftalık grafiğe bakalım. FONET tarafında haftalık grafik de oldukça önemliydi. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, burada 8 ve 5'in üstündeyiz. Bakın orta uzun vadeli analiz adına 8 ve 5 haftalık ortalamalar oldukça önemli. Oldukça önemli. 5'in üstündeyiz ama çok yakınız. Şu an fiyatımız 31.20. 5 haftalık ortalama 30.64. Yani önümüzdeki hafta gideceğimiz bir taban hareket bizi 8 günlük ortalama, 8 haftalık ortalamalara doğru da götürür. İşte bu 8 haftalık ortalama 26.18'ler oldukça tehlikeli. Bakın buralara doğru bir haber, bir gelişme, fiyat inmesi olursa işte buralarda el ayak titrer sevgili arkadaşlar ve fiyat buraya geldi mi zaten bakın kaç 2 haftada %55'lik bir düşüş olmuş olur. Yani inanılmaz büyük bir hareket bu. Dolayısıyla Fonet'te ben dikkatin artarak devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeni giriş yapar mıyım Fonet'te? Tabii ki yapmam. Tabii ki yapmam. Gelelim Jantsa'ya. Şimdi sevgili arkadaşlar, Jantsa'da zaten bölünme haberi vardı. Çok primlendi. Buradan hatta şöyle bakın günlük grafiğe tekrar geçiyorum. Gap yapa yapa gitti. Değil mi? Gap yapa yapa gitti. Şimdi hızlı bir şekilde bu gap'in kapanmama ihtimali var mı? Var. Ama ben bu gap'lerin kapanmasını beklerim açıkçası. Çok hızlı olmasa da ileride bir yerde bu gap'lerin kapanma ihtimalini de şöyle bir hafızana atmanı tavsiye ediyorum. Şimdi burada Jants'a bakın 8 haftalık ortalamasından destek ala ala gitti. 8 haftalık ortalamamız 190. 190'a epey uzağız. Yani şimdi 190'la alakalı işte ben 190'ın altına inmezse sıkıntı yok dersem burada dalga geçerler adamlar. Niye? Çünkü 190'la şu an ne işimiz var? Kaç tane taban yapması lazım. Dolayısıyla biz günlük grafiğe geri dönelim. Günlük grafikte bakın 5 günlük ortalama 238. 8 günlük ortalama ise burada 228. Bunların üstünde kalmaya devam ettikçe Jantsa kısa vadeli olarak 290 TL hedefi vardır. Bakın açık açık söylüyorum. 290 TL hedefi vardır. Alt tarafta bir de Fibonacci 1.92 destek seviyesi var. O da yaklaşık 235 TL seviyeleri. Yani şunun altına düşmediğimiz sürece 228'in 228.1'in altına düşmediğimiz sürece Jantsa'da çok büyük bir tehlike yok sevgili dostlar. Evet, gelelim Tüpraş'a. Evet, Tüpraş benim zaten çok beğendiğim hisselerden bir tanesi. Türkiye'nin göz bebeği olarak nitelendirilen bir kurum, bir işletme. Şimdi Tüpraş'la alakalı burada teknik anlamda yorumlayacağım ilk şey şu. 0.786 seviyesinin etrafında debeleniyor. Bakın zaten yükselen trendi kırmış. Bunu buradan atalım. Bakın buralarda debeleniyor. Bir gün yukarı, bir gün aşağı, bir gün yukarı, bir gün aşağı. Bugün biz 786 Fibonacci seviyesinin altında kapadığımızı görüyoruz. Fiyat 163 TL. Şimdi sevgili dostlar, Önce temel, sonra teknik. Daha doğrusu önce teknik sonra temelle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Burada bakın biz 164.3 seviyesi üzerine çıkamadığımız sürece bu fiyat baskı almaya devam edecek. Nereye kadar gidebilir? Hemen söyleyelim. Bakın bir alt Fibonacci seviyesi ki burası oldukça önemli. Zaten bura kırılırsa Tüpraş'ın ben fiyatının çok daha fazla baskıya girebileceğini düşünüyorum. 160 156.6 seviyesi. Buranın kırılımı artık yükseliş trendinin tam tersi yöne dönebileceği anlamı taşır. Burası bizim son kalemizdir. Pozitif tarafa bakalım. Pozitif tarafta 164.3'ün üstünde tekrar çıkarsak burada 174 hedefine bakın şöyle doğru tekrar gidebilme ihtimali var. Şimdi Tüpraş'la alakalı bir de temel tarafta bir şey söyleyelim. Şimdi ben biliyorsunuz sadece borsa, sadece kripto, sadece değerli altınlar vesaire ben olabilecek neredeyse bütün grafiklerle ilgileniyorum. Yani benim günümün büyük bir kısmı bununla geçiyor. Hafta içi, hafta sonu. Ne zaman zaman bulsam ben buralardayım. Bütün grafikleri inceliyorum. Ne varsa bakıyorum. Şimdi burada açıkçası petrol grafiği benim dikkatimi çekiyor. Şimdi petrol fiyatlarının ben zaten yükselmesini bekliyordum uzun bir zamandır ki petrol grafiğinde bir golden cross var. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zaman zaten petrol üzerinden kazanan bir şirket. Şimdi petrol fiyatlarının yukarı gitmesi Tüpraş'ın da prim yapabileceği anlamını taşıyor. Dolayısıyla temel ve tekniği birleştiriyorum. Ben açıkçası 156.6'nın Tüpraş'ta aşağı kırılmasını beklemiyorum arkadaşlar. Ama bu piyasada da beklenmez dediğimiz ne varsa gerçekleşmiştir. Bunu da söyleyelim. Ben şahsi olarak beklemem. Ama hiç olmayacak şeyler de bütün piyasalarda bugüne kadar olmuştur. Yani garanti olan hiçbir şey yoktur. Ama genel beklentimde tekrar edeyim. Buranın kırılmasını, 156'nın kırılmasını beklemiyorum. Gelelim Doğuş'a. Evet, Doğuş gün içerisinde çok iyi gitti. Şu an önemli bir yerde. Günlük grafikteyiz bu arada. Bakın şöyle kanaldan zaten kurtulmuştu. Artık şu kanalı falan siliyorum. Şöyle bir üçgenimsi kamamsı yapı. Hop bunu yukarı doğru deldi. Yukarı doğru gitti. Şimdi bakın. Önemli bir seviye üstünde. Bu arada önümüzdeki haftalarda Doğuş'un temettü haberi gelecek. Şimdi Doğuş'un şöyle bir beklentisi var. Temettü verimi en yüksek hisse olması bekleniyor. Geçen yılki karlılıkları sebebiyle. Zaten Doğuş'un bir de temettü geleneği var. Yani en güzel temettü veren şirketlerden bir tanesi, en yüksek oranları verenlerden bir tanesi. Yılda 3 kere temettü verdiği oluyor. Şimdi bu haber gelecek.
Eğer ki bu haber pozitif gelirse ben 313 seviyelerine doğru hızlı bir gidişin olabileceğini ve buradan hızlı bir %4,5'luk fiyat hareketi yukarı doğru yapabilmesini bekliyorum. Eğer ki bu %4,5'un üstüne çıkar, 313'lerin de üstünde kalmayı başarırsa o zaman sevgili arkadaşlar Doğuş'ta ben ciddi bir ivmeli trendin olabileceğini düşünüyorum. Yani ciddi bir Doğuş'ta ivmeli yukarı hareket gerçekleşebilir. Eğer ki 313.25 seviyesinin de üzerine çıkar ve orada kalırsa. Çıkamazsa bu analiz iptaldir arkadaşlar. O zaman fiyat baskı altında kalmaya devam eder. İşte 313 ile 294 arasında gitgeller yaşanabilir ama benim şunu söyleyeyim, fikrim olarak benim fikrimce Doğuş iyi bir hisse. Peki. Şimdi gelelim Pasifik. Pasifik Teknoloji. PATEK. Bakalım Patek'te durum ne? Şimdi Patek'te sevgili arkadaşlar ben grafiğimi şöyle 4 saat diye aldım. Teknik analize inanmazlar. Teknik analizi beğenmezler. Bakın fiyat 4 saatlik grafikte nereden dönüyor? Bakın. Kimsenin kullanmadığı, benim de şu ana kadar kimsede görmediğim 1.92 Fibonacci seviyesinden bakın aşağı doğru büyük bir baskı aldı PATEK. Yani inanılmaz bir baskı altına girdiğini görüyoruz. Demek ki şu seviyeler ciddi anlamda sıkıntılı seviyeler PATEK açısından. Günü de eksi 8'de kapattı zaten. Ha, şöyle bir avantajımız var. Bakın son günlerde birçok hissenin aksine PATEK gitti zaten. Hani birçok hisse geri giderken PATEK ileri gitti. Buradan bir düzeltme de zaten normal. Yani burada büyük bir efor göstererek yukarı gitmiş. Gayet güzel bir hareket. Aşağı doğru gelmesi normal. 5 ve 8 günlük hareketli ortalamaların üstünde. Bu pozitif. Ve bakın şurada bir gap vardı. Bakın. Ben gap'lere açıkçası önem veriyorum. Şurada bir gap vardı. Bakın bu gap'i doldurmaya yönelik, yani şöyle 161'lere doğru bir hareket, hatta işte 5 günlük hareketli ortalamasına da doğru da gelse şaşırmam. 159'lara da gelse açıkçası şaşırmam. Böyle bir hareket gerçekleştirdi PATEK. Evet, bir sonraki hissemizle devam edelim diyeceğim ama önce bir elektrik endeksine bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, elektrik endeksinde bir durum var demiştim. O da şu. Şimdi bakın, şöyle alçalan bir trendin altında elektrik hissesi ilerlemeye devam ediyor. Şimdi BIST'teki elektrik hisseleri endeksi. Bu alçalan trendin üstüne doğru atmaya başladı. Bakın gün içerisinde zaten orada daha fazla zaman geçirmişti. Bakın şuralarda, buralara kadar geldi. Buradan biraz satış yedi. Şimdi sevgili dostlar, 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasının da fiyat üstünde ve eğer ki elektrik endeksi şu alçalan trendi kırar ve üstüne çıkarsa o zaman epey bir zamandır prim kaybeden elektrik hisseleri tekrar primlenebilir. Bakın burada açık açık şimdiden söylüyorum, 15 Mart 2024. Bu alçalan trend kırılırsa elektrik hisseleri tekrar yürümeye başlayacak. Açık açık burada söyleyelim. Evet, CANTE ile devam ediyoruz sevgili dostlar. CANTE Termik, çan2 Termik bakalım ne yapmış. Şimdi Cante'ye baktığımız zaman şöyle biraz genel perspektifte değerlendirmek istiyorum Cante'yi. Günlük baktığımızda çok bir anlamlı verimiz yok ama CANTE için bakın en önemli seviye 16 TL seviyesi. Şimdi bak bu 16 TL seviyesini ben değerlendiriyorum. Grafiğim haftalık 1 temas, 2 temas, 3, 4, 5. Haftalık grafikte 5 tane bu noktaya temas var. Dolayısıyla burada bulunan 16 TL seviyesi çan2 Termik CANTE için belki de kuvvetli bir destek noktası. Oraya çok mu uzağız, hemen bakalım. Yaklaşık %8,5'luk bir uzaklığımız var. CANTE buradan, çan2 Termik buradan %8 aşağı gider ve buradan destek alırsa açıkçası beni şaşırtmaz sevgili dostlar. Yani buralar sanki Cante'de değerlendirilmesi gereken yerlermiş gibi. Yani şuraya fiyat geldiğinde yapılması gereken yapılmalı diye düşünüyorum. Devam edelim. Evet, bir sonraki hissemiz CATES Elektrik. Bakalım burada durum ne? Şimdi Cates'e baktığımız zaman bakın Fibonacci'lerimi attım. Fibonacci'ler benim için olmazsa olmaz. Eğitimlerimde de anlattım. Teknik analiz kitabımda da zaten CATES nereden çıktı? Fibonacci'lerimi anlattım. Şimdi burada bakın Fibonacci'yi çok güzel attık. Cates'te Fibonacci 0.618 yani 60.70 TL seviyesine geldiğimizde bakın hisse burada durdu. Ve hatta bugün tavan yaptı. Tavan yaparken 5, 8 ve 55 günlük ortalamalarının da ötesine geçti. Sevgili dostlar, burada potansiyel bir dip hareketi var. Bakın Cates'te potansiyel bir dip hareketi var. Ben hep ne diyorum? İki önemli Fibonacci seviyesi var. En önemliler bunlar. 0.618 ve 0.786. Bakın fiyat 0.618'e gelmiş. Buradan yukarı tepki almış. Burada Cates'e Cates'in nerede daha güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Bakın sevgili dostlar, eğer ki şu alçalan trend var ya, bakın şu beyazı gör. Bu alçalan trend 70'li seviyelerin üzerinde fiyat çıkarsa o zaman artık alçalan trend de kırılmıştır. Fiyat yeni bir yükseliş trendi başlatır. Yani nereye geliyor olay? Olay şuraya geliyor. Bakın az evvel elektrik endeksini anlattım. Elektrik endeksi o alçalanı kırarsa CATES de bu alçalanı kıracak. Bakın açık açık burada söylüyorum. Artık gerisi size kalmış. Bu kadar da net anlatan başka bir yer var mı? Çok da bilmiyorum. Evet, gelelim Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ'ye, Magen'e. Şimdi Magen'e bakıyorum. Şöyle iki tane alçalan trendim var. Bakın birincisi şu, ikincisi şu. Birincisini geride bıraktı. Çok güzel. Artık bunu sildim. İkinci alçalan trende bakıyorum. Bunu henüz geride bırakamadım. Şimdi Magen'de aynı şekilde alçalan trendini kırabilmesi için elektrik endeksinin ben alçalan trendi yukarı kırmasını beklerim. Bakın o kırılırsa yani o zaman bu da 17 TL'lerin üstüne çıkar ve yükseliş trendini başlatır. Bu arada Magen'de dikkatimi çeken ikinci bir şey sevgili dostlar, bir Golden Cross'la karşı karşıya. Golden Cross'un ne olduğunu da milyon kere anlattım. Bilmeyenler ufak bir araştırma yapabilirler. Golden Cross geliyor gibi bam bam geliyor sanki. Bu arada İdeal Finans'a henüz abone olmadıysan iki tıkla abone olabilirsin. Günlük gelişmeleri her zaman yorumluyoruz. Bu arada tüm katıl üyelerine özel bugün altın, gümüş ve benim favorilerimden bir tanesi olan paladyumla alakalı çok güzel bir video yaptım. Yani bir paket sigara parasından daha ucuza aylık üyelik satın almanızı şiddetle öneriyorum sevgili arkadaşlar. Altın, gümüş ve gümüşün ben bu yıl çok iyi performans sergilemesini zaten bekliyordum. Orada hedefler verdim. Paladyumsa şu an benim için bir hidden gem gibi. Bakın şu an paladyum konuşulmuyor. Yarın bir gün konuşulmaya başlanacak o paladyum ve konuşulduğunda iş işten geçmiş de olacak, onu söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Astor. Bakalım Astor'da durum ne? Evet, Astor'da temel tarafta çok kötü şeyler oldu. Ne oldu diye sorarsanız patron hisse sattı diye haberler gördüm. Böyle bir şey yaşandı ve fiyatın aşağı doğru gittiğini görüyoruz Astor'da. Hatta bakın şu ben yükselen alçalan trendi silmedim henüz ve bu alçalan trendin üzerine içerisine fiyat tekrar dönmüş durumda. Burada destek seviyesi 99.35, zaten oradan da ufak bir destek almış böyle saatlik 2 saatliğe gelelim. Bakın şurada işte saat 9-10 10 gibi diyelim bir destek aldığını görüyoruz ama çok mu kuvvetli bu destek? Çok da emin değilim. Burada destek olabilecek bir diğer seviye 233 günlük ortalamadır. O da 95 TL seviyeleri. Yani Astor biraz sallanıyor bu aralar. Bakalım ne olacak. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar. Umuyorum ki videomu beğenmişsindir. Umuyorum ki sana bir şeyler katabilmişimdir. Bu arada abone olmadıysan da bir tıkla abone ol. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok ama çok iyi bak. Hadi hoşça kal.